Beni düşündüren en önemli şey şudur, diyor Paul Gauguin. İyi bir yolda mıyım? Çalışmalarımda gelişme var mı? Sanat hataları yapıyor muyum? Çünkü maddeyle ilgili, tablo yapımıyla ve hatta tuvalin hazırlanmasıyla ilgili sorunlar gerçekten en son planda yer alır. Bunlar her zaman için düzeltilebilir, değil mi? Paul Gauguin. Kelimelerin şiirleri, notaların müziği şekillendirmesi gibi ben de renklerle resmi şekillendiriyorum, diyor Joan Miro. Bana göre hiçbir form soyut değildir. Biçim her zaman bir şeyin simgesidir. Bir insan, kuş ya da herhangi bir şey olabilir. Biçim için biçim değildir ve hiçbir zaman formun hatırına yapılmaz. Işınlar yaymalıdır bir tablo. Joan Miro.
Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Sanat kalbin edebiyatıdır. Elliot Eisner.
Resim, kelimeleri olmayan bir şiirdir. Horace.
Kendinden şüphe etmeyen sanatçı bir yere varamaz. Leonardo da Vinci.
Sanatımız gözümüzün gerçekle kamaşmasıdır. Geri geri kaçan ucube maskelere vuran ışıktır gerçek, başka bir şey değil. Franz Kafka.
Biliyorum çok sıkıldın, dışarı çıkmak istiyorsun ama olmaz, evde kal. Olmaz, evde kal. Belki okulu özledin, arkadaşlarını istedin ama yoklar, evde kal. Yoklar, evde kal. Oyuncaklarını dağıt, yatağına çık zıpla, biraz da mutfağı karıştır ama evde kal, evde kal. Annene babana hikaye anlat, sabah akşam saklambaç oyna, biraz da yardım et onlara ama evde kal, evde kal, evde kal, evde kal. Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal, geçecek bunlar, evde kal. Yaza ne kaldı şurada, Mikroplar binecek uçağa, kumlara, denizlere kavuşacağız. Evde kal, evde kal. Havalar daha sıcak olunca mikroplar varacak uzaya, parklara, oyunlara kavuşacağız. Evde kal, evde kal. Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal. Evde kal, evde kal. Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal. Evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal. Evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal.
Güzelim ben de, güzelim yeteneğim de var. Özelim niye kendimi saklayacağım, çalın ben de oynayacağım. Işığımı yakacağım, parlayacağım, bir hayatım var. Yaşayacağım engelleri, atlayacağım, bırakın parlayacağım. Bırakın parlayacağım. Bırakın parlayacağım. Bırakın parlayacağım. Bırakın parlayacağım. Bırakın parlayacağım. Güzelim ben de, güzelim yeteneğim de var. Özelim niye kendimi saklayacağım, çalın ben de oynayacağım. Işığımı yakacağım, parlayacağım, bir hayatım var. Yaşayacağım engelleri, atlayacağım, bırakın parlayacağım. Parlayacağım. Bırakın parlayacağım. Bırakın parlayacağım. Bırakın parlayacağım. Bırakın parlayacağım. Bırakın parlayacağım. Güzelim ben de, güzelim yeteneğim de var. Özelim niye kendimi saklayacağım, çalın ben de oynayacağım. Işığımı yakacağım, parlayacağım, bir hayatım var. Yaşayacağım engelleri, atlayacağım, bırakın parlayacağım. Bırakın parlayacağım.
Coming up, coming up, coming up now. What you doing, what you waiting for? Oh, it's time to push it, break it, rush it. Don't ever let life pass you by. All I know is you don't want to be part of the crowd. Realize yourself. You say it, but your feeling what you're saying has no meaning. Don't hide your soul. For real, I'm for real. Come on up. I wanna bring you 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 up. Do you want, do you want? Up. I wanna bring you up. Up. I wanna bring you up. Please, please, no questions, no answers, no more running around in circles. Are you in? Are you out? Do you know your way out? Let me take you up in the sky. For real, I'm for real. Come on up. I wanna bring you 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 up. Do you want, do you want? Up. I wanna bring you up, up. I wanna bring you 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 up. Do you want, do you want? Up. I wanna bring you up, up. I wanna bring you. Come on. Rising up now, rising up.
Ne dilesen olur bazen. Hayat bir masal kadar kusursuz. Yine de sen gülmüyorsun. Masallardaki periler mutsuz. Söylesene anne bana bir masalın ortasında kalsam kimse elimden tutar mı? Cesaret edip karşı dursam arkadaşlarım yanımda, en sonunda kötüler kaçar mı?
Söylesene anne bana bir masalın ortasında kalsam kimse elimden tutar mı? Cesaret edip karşı dursam arkadaşlarım yanımda, en sonunda kötüler kaçar mı? Korkmuyorum, daha çok küçüğüm, daha çok yol almalıyım. Her masalın sonunu biliyorum artık. Ben yazmalıyım. Söylesene anne bana bir masalın ortasında kalsam kimse elimden tutar mı? Cesaret edip karşı dursam arkadaşlarım yanımda, en sonunda kötüler kaçar mı? Söylesene anne bana bir masalın ortasında kalsam kimse elimden tutar mı? Cesaret edip karşı dursam arkadaşlarım yanımda, en sonunda kötüler kaçar mı? Ne dilesen olur bazen. Hayat bir masal kadar kusursuz.
Sayın Müdürüm, öğretmenlerim, arkadaşlar ve veliler. Dünyamızı saran Covid on dokuz yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle sağlığımızı korumak amacıyla okullarımızdan, öğretmenlerimizden, arkadaşlarımızdan ayrı kaldık. Bu bir tatil değil bilinciyle uzaktan eğitim kapsamında eğitimimize evimizde devam ettik. Bu süreçte sıkıldığımız zamanlar oldu ve değişik aktivitelerle bu, bu sıkıntımızı gidermeye çalıştık. Zaman zaman renklerin dünyasına misafir olduk. Sınır tanımayan hayallerimizi resmedip bambaşka maviliklere yelken açtık. Sanal ortamda sergileme imkanı, resimlerimize, hayallerimize sanal ortamda sergileme imkanı sunan görsel sanatlar öğretmenlerimiz çok kıymetli Tutku Günkut Onat ve Sultan Şeker Hanım'a sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu videoda emeği geçen yedi D sınıfı temsilcisi Fatma Birli Hanım'a ve başta ben ve ailem olmak üzere her bir renge bir hayal sığdıran ve bu videoda paylaşmamız, paylaşılmasına izin veren arkadaşlarına ve ailelerine teşekkür ediyorum. Evde kalın, sağlıkla kalın.